Bush'un, Amerikan Başkanı Bush'un düştüğünü gördüm. Ben suçu onda buluyorum. Herkes de eleştirir zaten. O da savunmadı ama siz burada Bush'un hatası olmadığını söylüyorsunuz. Onu da kısaca üstünden geçelim.
Ben ona katılmıyorum çünkü e, tabiri caizse medya kuruluşları, sizler dahil olmak üzere. Orada yüzlerce, yüzlerce, yüzlerce insanla e, kameranın karşısında, sanıyorum Washington'da sarayda yapıldı o çekim. E, orada Bush ürünü tanıtırken, test ederken sarayın bahçesinde kraliyet e, sarayın iki tane, sanıyorum onların aile köpeğiydi, iki tane süs köpeği vardı. Yani terrier veya ona benzer bir köpekti yanlış hatırlamıyorsam. Beyaz olanı çok hareketli olduğu için onunla oyun oynamak istedi Bush'la. Ee, basamakların yanından geçerken Bush sağ tarafında, atıyorum siz merdiven basamağısınız. Köpek o aradan geçerken e, tekere tekere saldırdı köpek. Dolayısıyla merdiven basamağıyla